Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün açılışı dedemden bana yadigar kalan köstekli saatle ve fotoğrafla yapmak istedim. Dedemin hiç videosu yok. O yüzden fotoğraflarını uygulama ile canlandırarak saat yaptım. Ve babama sürpriz hazırladım. Babam çok duygulandı, hatta ağladı. Sizler de göreceksiniz. Videonun sonlarına doğru da uygulamanın nasıl kullanıldığını anlattım. Umarım siz de faydasını görürsünüz.
Gönlümü senden yüksekte ben uçtum. Düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kaldı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size fotoğraf canlandırma nasıl olur onu göstereceğim. Öncelikle Google Play'den aramalara Remini yazıyoruz. Ve bu en başta çıkan uygulamayı indiriyoruz. Ben daha önceden indirdim. Şimdi uygulamayı açıyoruz. Next'e basıyoruz. Next, next. Ondan sonra ben Facebook ile giriş yapacağım. Evet, giriş yaptım. Daha sonra bu bölüm, bu Enhance yazan Enhance <laughs> İngilizcem çok kötü ama en baştaki bu fotoğrafı canlandırmak için kullanılıyor. Daha sonra burada Face Animator yazan yerde de fotoğrafı canlandırıyoruz, yani hareket ettiriyoruz. Ben size bir tane örneğini yapayım. Burada mesela şu an bulanık olan bir fotoğraf, eski fotoğrafı canlandıracağım size. Evet, buraya basıyoruz. Bu benim annemle beraber eskiden çekilmiş olduğum bir fotoğraf. Canlandırmak için basıyorum. Yani fotoğrafın kalitesini yükseltmek için mecburen şeyi izlemek Zorundayız.
Kahvaltılıklardan atıştırmalıklara, şarküteriden öğün mamalarına tüm ailenin
Evet arkadaşlar, bu uygulamayı kullanabilmek için reklamları mecburen izlemek zorundayız. Ondan ötürü orayı hızlı geçtim. Yani reklamdan sonra fotoğraf size canlandırılmış bir şekilde geri geliyor. Bakın çok bulanık gözüküyor değil mi şu an fotoğraf? Şimdi bakın ne kadar canlı değil mi? Sanki daha yeni çekilmiş gibi. Hani profesyonel bir telefona çekilmiş gibi. Halbuki bu 1997 yılında çekilmiş bir fotoğraf. Kalitesi de çok düşük gördüğünüz gibi. Ama bu uygulama sayesinde ne kadar canlı oluyor. Böyle fotoğrafı canlandırdıktan sonra üstteki şu ok işaretine bastığımız zaman galerimize kaydediyor ve yine reklam çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu reklamı da tamamdır. Galerimizde kaydedildi. Daha sonra buradan bakın annemin ne kadar yüzünü şey gösteriyor. Canlı. Bu da benim suratım. Gözlerimiz renkli değil ama olsun. Hani bu fotoğrafın ne kadar canlı gösterdiğini kanıtı. Şimdi de size rahmetli dedemin fotoğrafını canlandıracağım. Yani onun hiçbir videosu yok ama ben fotoğraflarını kalitesini arttırdıktan sonra burada Face Animator'e basıyorum ve dedemin fotoğrafını buraya ekliyorum. Bu fotoğraf aşırı bulanıktı fakat o dediğim daha demin yaptığım yerden fotoğrafın kalitesini arttırdım ve bu kadar net hale geldi. Yoksa yani gözleri bile doğru düzgün belli olmuyordu. Şuradaki oka bastığım zaman telefon kendi kendine ayarlıyor.
Kahvaltılıklardan atıştırmalıklara, şarküteriden ödül mamalarına.
Yine bir reklam. Arkadaşlar bu reklamı izlemeden mecbur kaydetmiyor. Yani telefon açılmıyor. Telefon da açılmıyor. Mecburen izlemek zorundayız. Yani bizden uygulamanın istediği sadece bu. Yani reklamı izledikten sonra karşımıza çıkıyor zaten. Bir de ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum. Ben bu uygulama sayesinde babamı çok mutlu ettim. Yani adam çok <laughs> hüzünlendi gerçekten. Ona sürpriz yapmak istemiştim. Bakın böyle canlanıyor işte. Görüyorsunuz değil mi? Ah dedeciğim benim. Yani bence çok güzel bir uygulama. Bilmiyorum, hani annesini babasını görememiş insanlar var. Bir fotoğrafıyla vakit geçiren insanlar var. Onlar için paha biçilmez bir şey bence bu uygulama. Böylelikle canlandırmış oluyoruz arkadaşlar.